Memurlar Haber kanalından hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Soru cevap videolarımıza devam ediyoruz. Kanalımızda bu tarz videoları aramak isterseniz arkadaşlar soru cevap kısmında bulabilirsiniz. Kamu işlerine yönelik, belediye işlerine yönelik ve TYP çalışanlarına yönelik ve kamu çalışanlarına yönelik soru cevap mevzuat videolarımız kanalda mevcuttur. Birçok kafanızdaki soru işaretini soru cevap kısmında bulabilirsiniz. Kanalın alttan ismine tıklayın arkadaşlar ve soru cevap bölümüne kurcalarsanız birçok video mevcut diyorum. Ve detaylara geçiyorum. Analık iznindeki işçiye tediye ve ikramiye ödemesi nasıl yapılır? Hemen bakalım. Kadın işçilerin doğumdan 8 hafta önce ve doğumdan sonra da 8 hafta olmak üzere 16 haftalık ücret izin hakları vardır arkadaşlar. Tediye ve ikramiye hesaplanırken bu süreler çalışılmış gibi hesaba katılır ve tediye ve ikramiyeler ödenir. Ayrıca bu süreler yıllık ücretli izin hakkını etkilemez. Yıllık ücretli izin günü dolduğunda izni de kullanabilir arkadaşlar. Ayrıca kadın işçiler doğumdan 8 hafta önce ve doğumdan 8 hafta olmak üzere 16 günlük ücretli izin haklarını doğumdan 8 hafta önce de bunu 8 haftada ben kullanmak istemiyorum, 6. haftada kullanmak istiyorum derse doğumdan sonraki 8 haftaya ilave 2 hafta 3 haftada ilave edilir arkadaşlar. Yani bu size bağlı. Eğer işe gelebilirim diyorsanız yani 2 ay kala 7 aylık 7. aya kadar yapılıyor. Atıyorum ben 8. aya kadar çalışmak istiyorum derseniz ilave o haftalar doğumdan sonraki haftalara ilave edilir arkadaşlar. Ve ilave tediyeler ve ikramiyeler ödenir. Ayrıca bu süreler ücretli yıllık izin hakkını etkilemez. Ücretli yıllık izin gününüz dolduğunda ayrıca izinlerinizi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ekranda gördüğünüz iki özel soru cevap videosunu izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Kamu işçisiyseniz, belediye ve TYP çalışanıysanız, Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Kanala abone olun diyorum. Hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız. Ayrıca bu analık izni ve işçiye tediye ve ikramiye ödemesi nasıl yapılır adlı videonun okumak isterseniz videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayıp da yazılı halde bu mevzuat bilgisini okuyabilirsiniz diyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar.